Arkadaşlar merhaba. Yeşil kırma zeytinimizden sonra şimdi siyah salamur zeytinimizi yapacağız. Bugün üreticisinden otuz kilogram siyah zeytinlerimizi aldık geldik. Şimdi bunları güzelce yıkayıp kurutup ondan sonra da kurma işlemini yapacağız. Zeytinlerimizi güzelce yıkadık, sularını süzdürdük ve bir mutfak havlumuzun üzerine sererek iyice kuruttuk. Şimdi artık pet şişemize doldurmaya başlayacağız. beş kiloluk bir pet şişesi üç kilogram siyah zeytin alıyor. Ona göre ayarlayabilirsiniz. Zeytinlerimizi pet şişemize doldurduk. Tam ağzına kadar doldurmuyoruz. Biraz sallayacağımız için boşluk bırakın. Yine bir huni yardımıyla tuzunu ayarlayacağız şimdi. beş litrelik bir su şişesi için, yani bu üç kilogram zeytin alıyor. bir çay bardağı salamura tuz, bir yemek kaşığı dolu dolu limon tuzu. Bunları boşaltalım önce. Şimdi de yarım çay bardağı ayçiçek yağı, zeytinyağı değil ayçiçek yağı, bunu özellikle belirtiyorum. Ve yarım kahve fincanı elma sirkesi. Bunu da boşaltalım. Tüm malzemelerimizi koyduktan sonra ağzını da sıkıca kapatıyoruz pet şişemizin. Ve de zeytinimizi bu şekilde iyice sallıyoruz. Her yerine tuzu, limon tuzu, yağı, sirkesi bulaşsın diye. Bu sallama işlemini ilk yaptığımız zaman bir hafta on gün, her gün, daha sonra iki üç günde bir ve daha sonra da haftada bir olacak şekilde bu yuvarlama işlemini tekrarlıyoruz. Bu şekilde zeytinimizin her yeri eşit oranda olacaktır. Zeytinimizin tatlanma süresi ortalama iki iki buçuk ay kadar sürer. Tüm zeytinlerimizi aynı işlemlerimizi uyguladık. Bidonlarımıza doldurduk. Tuzlarını ayarladık ve ağızlarını sıkı bir şekilde kapattık. Bu geçen yıl kurmuş olduğum zeytini suyu bu şekilde ayrışıyor, görüyorsunuz içinde. Kahverengi gözüküyor önce ama sonra suyunu süzüp dört beş gün tepside havalandırdığınızda siyahlaşacaktır. Bu da geçen yıl kurmuş olduğum zeytinimden. Gördüğünüz gibi hafif kahverengi ve siyahlı. Harika bir tadı ve lezzeti var. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.